Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekiple birlikte <laughs> aga ve ekiple birlikte V S atıyoruz.
Ne la? Aga be.
Atilla ile ben, karşıda Apo var, Ensar var, Kerem var, Kaan var ve Ahmet var. Bizde Valek var, onlar da normal.
Oh.
Karşı taraf hile açarsa orospu çocuğudur. Alınmayanın da anasını sikeyim.
Aynen öyle.
Teşekkürler.
Aynen öyle.
Oğlum ben zamanda ya C S G O rekabetçide Valek'le oynarken böyle değildi. Böyle iskelet miskelet gözüküyordu çöp adam.
Oğlum ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum?
Böyle mavi değil oğlum, ben bunu nasıl öreyim? Zaten eğimim mavi benim.
Eee arkadan geldi. Arkada arkada behind you, behind you.
Baksana mola iki.
Baksana.
Ananın amına koyayım.
Hayır.
Vurdum vurdum
Ananı
Hayır.
vurdum.
Vur vur.
Orası.
Helal.
Salak.
Vallahi baksana bıçak yedi.
Hadi bakayım.
Bu arada arkadaşlar bu video kamera yok, haberiniz olsun.
Oğlum.
Devam et. Hı.
Burnumu karıştırdım. Niye yok lan?
Ne bileyim, kamerasız yapasım geldi. B boş, B koş, B koş, B koş, koş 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 koş.
Ay ya.
B'ye gidin, B'ye gidin, B'ye gidin.
B koş, B koş,
Gelmeyecek.
Aa öldüm.
B koş.
O midden vuran kim?
Aa biri.
Koş, koş, koş.
Flash atma, atma flash at.
Koş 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 koş. <laughs>
Ya. Abi sende hile var ya.
Ay salak.
A
Beyler bir tane daha kanka, bir tane daha double ol.
A var A A A.
Adamlar A girmiş B diyor.
Eee Kerem hileye bak, Kerem
Hilesi var onu yap.
Hadi bakayım.
hileye.
Ne hilesi abi?
Kerem'in hileye bak. Ben böyle bir şey görmedim.
Double door, double door.
Ne diyorsun Katilla, ne diyorsun? Ne anlatıyorsun hacı?
Double.
O bir daha heveslemem kafam hep.
Beyler buradalar buradalar.
Onun.
<laughs> Ay güldüm eğlendim.
Abi ayıp değil mi yaptın?
Ayıp değil bence ya.
Çok korktum ya.
Ne ayıp?
Beyler.
Abi hile var sizde ya.
Evet.
Allah Allah. Ne diyorsun ya? Gerçek mi yapıyorsun, şaka mı?
Işınlandım.
Orospunun oğlu. Tövbe.
Baksana sövüyor ya.
Abi sağın geldi yakın.
Lan üstünde Ahmet abi.
Duymuyorum ki.
Oha.
Oha hileye bak.
Zık! <laughs> Hadi siktir götünü de siktir.
Ya Apo sen harbi malsın ya.
Ya baksana ya.
Zip Mamba.
Mamba ediyor.
Allah'ım ya.
Ne yaptım orospunun çocuğu.
E git. B boş yine, B boş.
Hile açabiliyorduk değil mi kanka?
A geliyorlar A A.
Aynen kanka, bedava serbest.
Şevkerim.
E git hadi, e git hadi, dön arkanı git.
Ananın amı.
Nerede?
Birinde.
Short'ta.
Short'ta mı?
B var B var.
Orada mı?
Evet.
A var A.
Nasıl B ver o?
Abi map çok kötü ya.
Ya siktir git, kötüymüş.
Adam hile açıyor şuraya baksana. A F K.
Easy. A F K mı? A F K, A F K.
Ha.
Harbi A F K.
Geldim geldim.
Onun.
Burada burada. Hayır.
Hamza'ymış o.
Vur vur vur. Ananı vuram.
Helal.
Hamza sen de mavi gözüküyor ya, sana sıkıyorum ben amına.
Easy.
Oho abi bizimkiler kill almıyor ki.
Ya sus o.
Geri sala.
Go go go.
Kardeşim.
Sen Diyor
Mid'de vurayım seni Hamza.
Gel buraya.
ki globallerle oynuyorum.
Gel abi mideye gel. Hop öldüm.
Hamza biz sadece Deagle oynuyoruz.
Yat lan aşağı.
yetmiş vurdum ya.
Yat lan aşağı.
Long geliyorlar. Vur onu. Helal be.
Oo mid var kanka.
Gel rush'la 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 rush'la.
Hop.
Rush'la.
Var ya, all long, all long, all long. Bak bak rushlamaya çalışıyorlar ya.
Vur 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 vur.
Ay.
Rush'la rush'la rush'la.
A W P A W P rushlayın.
Helal be sana.
Oha! Hileye bak.
Lan hep birlikte çıksanıza.
Lan
Dur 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 dur.
Çık. Kerem çık.
Ya Kerem çıksana. Kerem salak bilir.
Ya sen Kerem sen harbi salaksın ya.
Bana
Kerem sen harbi malsın bu arada ya.
Öldün abi, haberin olsun.
Tamam kanka.
Sen onu aldın. Sen onu aldın.
Ahmet seni alamaz.
Ha aynen.
Ay, nereye alamaz amına koyayım.
Tamam.
Siker atar hadi.
Hamza harekete bak.
Hayır yapma. Oha amına koyayım, öyle bir şey yapamazsın sen. Kanka.
Rush'la rush'la vuramaz. Rush'la.
Oğlum hilem var. Daha nereye bakmaya çalışıyor?
Bak.
E bir millet. Helal be sana.
Abi baksana vurmuşum iki hit ya.
Tamam normal yani hilem yok benim şu an, kapalı.
Aynen kanka.
Harbi kapalı bu arada.
Aynen abi.
He he he, tamam.
Kapatayım mı?
Aç, tamam ben açayım kanka o zaman bir tur.
Kapatıyorum Hamza bir saniye.
Yok yok olmaz öyle.
Kapatıyorum ben bir saniye.
Sen orta mı aldın lan?
Bak kapattı hileyi kral.
Hamza benim itanmış sayıyoruz.
beş vurmuş ya.
E biz
beş vurmuş. Orospunun
İyi savaş.
Biz değil kanka, siz de B'ye bak.
Dur dur bir dakika. Hileyi unuttum bir an.
salak. Dark Bow amına koyayım voley olmasına rağmen
ikisi de yedi. Ne anlatıyorsun sen kanka?
Nasıl oynuyorum ama abi?
Hamza'dan daha çok vurmuşum.
Oha hileye bak.
Ya bu sen harbi salaksın.
Dur bir kanka dur bir. Bak o malı şöyle vuracağım.
Sen inandın mı beni vurabileceğine abi?
Ben senin değil. Hamza çıksana.
Hayda. Mu falan.
Bak orospu.
Ya Kerem abicim niye geri geliyorsun? Aptal mısın ya?
Kerem nereye bakıyorsun mal
Sanki
Ya
mısın?
Salağa bak, nereye bakıyor?
mal amına koyayım, A F K duruyor yolun ortası. Oro
Nereye bakıyor?
Salak.
Mal A F K duruyor.
Kur kanki bombayı.
Geldi babası arkadan tokadı vurdu aldı bilgisayarı.
<laughs>
Sen de gel ama benimle.
Kapat lan bilgisayarı diye.
Kerem ayrıldı amına koyayım.
Baksana vurmuş tokadı oyundan ayrıldı.
A, baba babası kurmuş.
short'tan gelebilirler.
Tamam videonun başlığı belli.
Ben şunları short'a atayım da.
Ya
Aynen abi.
Şöyle atayım.
sen baksana.
Oo, öldüm zaten abi ya. Üf.
Bir de pusuyor ya şurada geri zekalı. <laughs>
Ya.
Gel abi.
Kesinlikle aa ölmedi. God açmış.
Ananı avradım.
Lan o ne abi? Kaç kez vurayım?
Geldi geldi geldi.
Easy game, easy game, easy
Ya abi k- bu doksan ne ya?
Hamza God açmış ya.
game, easy easy game, easy game, easy game,
Hamza abi açmış ya.
Ezan
Easy game.
easy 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 game.
okun aziz Allah şefaat ya Resulullah.
doksan vuran A W P ananın.
Bak hala kapıda, hala göz hala shift'e shift'e basıyor.
Hala, hala shift'e basıyor kapıda.
Hay geri zekalı, B bomboş, baba kaç şansı.
B'ye giden oç bu arada.
Öyle bir şey yok, bomboş, baba kaçıyor şu anda B'ye.
Şey geldi.
Ha, ben bilmiyorum
Long long.
Eee.
oradan baktığını. Ha, aslan.
Eee.
Long geldi diyorum. Alo.
Long mu geldi?
Değil mi lan?
Diyeceğim şimdi.
Easy. Son adam nerede biliyor musun? Bilmiyorum.
Bomba kuranı aç.
<laughs>
Öldü mü?
<laughs> Aaaa! Salak
Bir de
Ya
or.
suratıma flash atıyor, beni kör ediyor. Ama ben flash atınca kafamı çevirmiyorum. Beyaz ekran çıksın diye ananın amına dönüyor.
Oha. Amına koyayım, yanlış silah aldım.
Aa.
Yanlış şey aldım ya.
Yazık lan, bir de smoke atıyor diyecektim, adam kaçtı amına.
Bir de smoke atıyor da ya.
Ne oldu abi işte.
Bir de smoke atıyor orospunun.
Geldi flash geldi flash geldi. Kal burada kal burada kal. Rushlıyoruz rushlıyoruz.
Götten.
Bak çıktım hemen.
Ananın amı.
<laughs> Salak. Bir sen akıllısın ya.
Zınk, vur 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 vur.
Kanka başka yapacak bir şey yok ya.
Git öl al at bana silahını at. yüz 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 F M var.
Kanka geliyorum yardıma.
Zınk.
Short gelecek, short gelecek.
Short mu? Tamam.
Gel.
Baksana ya hileye bak.
Allah Allah. Nasıl hile var lan bende?
Allah. Ay, hile var lan Hamza sende.
Yo, yalan söylüyorlar.
Adam mı söylüyor?
Hile yok hocam.
Kanka adam kesinlikle City dediği gibi.
En sen short'tan gitme diyorum sana.
Ya geri zekalı adamlarda zaten V H var. Daha neyi söylüyor?
V H ne orospu.
Annen, annen, annen var adam.
<laughs> Oha ne diyor?
Sövüş var mı abi videodayız ama.
Sövüş.
Hamza bana bak Hamza.
Heh, bakayım.
Aranıyor ya.
Oğlum bana hilesi de mi açtınız?
Aradım yeni telefondan bugün müsaitmiş.
Ananızı bak. Sana her şeyin hilesini açmışlar.
Hayır oğlum, mouse'la yapıyorum ya.
Ha onu ben de yapıyorum.
Siktir git.
Ya.
Siktir git. Bir de böyle fake atmaya çalışıyor. Geri çık geri çık. Amına
Ha.
Fake ya.
koyayım. Orospu.
Geliyorlar.
Kanka yapma.
Abi yapma.
Savunun.
Hayır.
Atma şu izmaritin denize. Geri alamazsın.
Ha, ne haber?
Ee, eyvallah kanka senden.
A var A var A A A. Gel A gel.
Gel gel bir daha gel.
Gel bir de ya.
Gel. Hop. Hadi siktir.
Oha hileye bak.
Hop.
Hop hadi siktir.
Hop hadi siktir. Hop.
Al şunu içine.
Hop. Neredesin? Oros. Kanka öyle bir şey yok ama.
Niye niye yok oğlum, hilem var.
Öyle bir şey yok. O duvardan o mermi geçerse ben o duvarın anasını avradım.
Salağa bak salağa. Salağa bak. Bir de shift'e basıyor.
Kanka harita çok kötü ya.
Söylesene abi upper'da olduğunu Allah.
Oha.
Diğer salak nerede? C T mi?
Arkanda adam arkanda arkanda.
Gel.
Aa, no scope atan. Helal be.
Abi hani arkamdaydı gittik.
Ya.
Oo hani arkamdaydı?
Sen niye Apo'yu dinliyorsun ya?
Geri zekalı dedi sana.
Bak, ana küfür sonra niye?
<laughs> Hamza bana bak.
Allah Allah, arkamda diyor, arkama bakayım dedim. Belki alacaktım adamı.
Ama bir kişi B'ye gitmesin ki bu adamlar da B'ye gidip bomba kursun.
Ananı.
Hayır hayır, B yasak, B yasak.
Ya öyle bir şey yok hocam, öyle bir şey yok. Ya Kim dedi?
B yasak bu arada. B yasak.
Oyun başı da duymadım ben öyle bir olay.
Bilgi geldi. C S G O'da game.
Apo abi pikle pikle Apo abi.
Gel beraber koş koş koş.
Koş.
Öyle ama.
Kaç. Kaçmış kaçmış beyler. Koş koş.
Helal lan.
Raşla raşla raşla.
Reis açmış.
Raşla.
Abi Sağda sağda sağda.
Nerede, nerede?
Yaşla hadi bakayım.
Helal ya.
Easy.
Easy götten.
Kolay mı ne?
Vay orospu o.
Götten.
Easy götten.
Vay orospu o.
Hayda vay or.
Baksana ne diyor, baksana. Hop gördün fake Ensar.
Fake on yo
B yasak, B yasak.
Fake on yo baby. Ne oluyor oğlum?
B yasak ama.
Ne oluyor amına koyayım?
B yasak.
Seçim arabalara geçiyor bir anda.
<chuckles> Aynen.
Bomba geldi.
Ya kanka ama bu yaptığın oru-
Oğlum B yasak dedi. Yok öyle bir oyun başı denmedi.
B yasak ya.
Geldi, geldi.
Var ikiniz var.
Kanka yapma bak, atma İzmarit'ini.
Canı yok ya, canı yok.
Kanka yapma.
Kocaeli'ye.
Kanka yapma ananı bak.
Ati yardım etsene Ati.
Hop.
Flash, flashladım flashladım flashladım.
Arka lan arka.
Vurdum arkaya.
Tamam site'de S S'cisi var, S S'cisi var.
Love love Hamza kapı giren love smoke içi.
Ee.
Abi köşede pusuyor bomba.
Easy.
Ya.
Kolay game. Arkadaşlar bu ele alan her ele alır. Kabul müsünüz?
Tamam lan tamam, bu ele alın, her ele alın.
Tamam abi, gel.
Hadi.
Gel
Gel.
Hadi bakalım.
Beyler rush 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 gel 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 gel. Gel.
Gel gel.
Ya takip etseniz orospu.
Baksana.
Ya nasıl vuruyor ya?
Lan sen ne gerizekalı adamsın ya ya.
Yok abi bu adam hile.
Siktir git. Siktir git. E, siktir git.
Smoke'tan da vurmazsın abi ya.
Ha, siktir git. Hadi siktir git. Baba B'ye kaçarız.
Rush.
Ananı.
Orada orada Ati de orada. Rushla rushla rushla.
Ya abi sen niye öyle konuşuyorsun ki şimdi? Boş konuş.
Beyler yardım yardım.
Abi bundan sonraki ele, ele alan her ele alıyordu değil mi?
Hayır bu ele alan her ele alır.
Yok abi diğer el diğer el.
Diğer el.
Baksana ya ölmüyor altmış yedi ne ya.
Easy.
Diğer el.
Bu el bu el oğlum.
Diğer el abi.
Arkana bak arkana.
Arkanda arkanda.
Ati yapma.
El,
Ati yapma. Helal lan sana.
Ya nasıl ölmüyor ya?
Bitti bitti. Evet arkadaşlar.
Abi, diğer el.
Yok yok.
Lay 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 lay
Lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay. Koyduk mu?
Hile, hile adama baksana.
Lay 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 lay.
Gel Hamza midden gel.
Lay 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 lay.
Gel ama.
Koyduk mu?
Karısını alıp da son
Lay lay
Gel.
Lay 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 lay.
Ee, ne oldu?
lay lay
Lay lay lay lay lay. Koyduk mu? Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip soldan abone olmayı unutmayın. Aşağıdan yorum atmayı unutmayın. Çıkan Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye.
Allah'a emanet.